Beyazıt doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yıllarında babam gibi buraya gelmişti. Ben burada hayvancılık yapıyorum. Hayvancılık nedeniyle ben burayı Milli Emlak Müdürlüğü'ne başvurdum. iki bin on yedi yılında ben buraya bir hayvancılık yapacağız. Buna da bana bu evrakı verdiler. Ecrin mislesini yatırdım. Ben burayı yaparken de belediye başkanı ve zabıtalarına başvurdum, izin aldım. Su abonesi aldım, iş makinesi aldım. Bana iş makinesi verdiler, suyumu çektiler. Yaptıktan sonra iki sene sonra benim mahkeme verdiği yıkım kararı aldılar. Şimdi ben de bu nedenle e, mağdur durumdayım. Benim bu hayvanlara geçimde başka bir geçimim yok. Bununla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Ama belediye başkanına ilgili söyleyecek şu şeylerim var. Belediye başkanı bana dedi ki, bu sebeple gittim başvurdum. Başkanım neden yıkıyorsun benim burayı? Gitti Hatem Fırat isminde bir şahıs var Aşkale'de. Esnaf, git bu şahısa yirmi bin lira teklif et. Gel e, biz sana şikayetçi olmasın, ben senin evrakını vereyim. Ben de bu vatandaşa neye dayanarak rüşvet vereceğim ki? Ben şimdi buna rüşvet vereceğim de benim suç. Bunu bana teklif eden de suç. Da gelen e, emniyet personeline, zabıtalar, ben burayı yıkacağım. Neden yıkıyorsunuz? Biz karar aldık, burayı yıkacağız. Gerekçe olarak bana on gün gün vermişler. on gün içerisinde sen burayı yıkmasan senin hayvanların yedi emine vereceğiz, seni burada yıkacağız. Şimdi bunlar yıkıldığı zaman ben üç yüz bin T L'ye zarara uğruyorum. Ben de bu parayı devlet bankalarında kredi çekmiş, bu iş yapmış. Ben bu konuyla ilgili Sayın Kaymakamımıza gittik. Bu konuyu durumu izah ettim. Benim burayı yıkacaklar. Benimle ilgili olan bir şey değildir ama sen yık. Yıkmasan e, gerekli işlemi yapacağız. Kendisi de bana teklif etti ki sana yedi gün süre veriyorum. yedi gün içerisinde sen yıkacaksın burayı. Ben mağdurum. Benim mağduriyetimi gidertmede bana yık diyor. Ben bu durumu Zahra Taşkesen milletvekiline de söyledim. Köyümüze geldi söyledim. O da bir şey yap böyle yapmadı. Yapacak bu durumda belediye başkanına gerekçeyi yap diye belediye başkanı hiçbir gerekçe yapmıyor. Sadece ben Kürt vatandaşı olduğum için benim buramı yıkıyor.